Buğra.
Buradan sana sesleneyim.
Buğra.
Dur dur, boksör izliyorum.
Aga koy sakın gibi.
Gel
Ben de boksör istiyorum.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
sen başla, sen başla.
Merhaba arkadaşlar.
Sen.
Merhaba. Boksör.
Merhaba.
Arkadaşlar video izliyordum da çok çekişmeli.
Aynen.
Dövüş. Neyse tamam.
Arkadaşlar acı challenge yapacağız bugün.
Oğlum o boks boks boks.
Tavuk döner yiyeceğiz. İçine şu gördüğünüz yani göstereyim.
Acılardan bekle dur ben çıkarayım.
Heh, dur göstersin Efe.
Onu çıkartmana gerek yok ya.
Efe göstersin.
Bana koymayın da ne yaparsınız?
Bak gösteriyor arkadaşlar. Şu biberlerden yiyeceğiz biraz.
İki tane, ikişer tane koyacağız.
Evet, ikişer tane tavuk dönerin arasına koyacağız.
Ve bol acı yapacağız.
Acı challenge ve bol acı yapacağız. Pul biber. Bakalım ne olacak, hastanelik mi olacağız?
Aga ben bir, bir lira ısmarlıyorum acısını.
Sağ ol.
Aga o da beni.
Arkadaşlar bu arada hani maç yapmıştık ya. Ben maçta şu dizimi yar, yardım gibi bir şey.
Kamil abi Cemal abi lan o. Aga sonra limonata sorsana.
İşte sonra krem sürdüm. Teşekkür ederim arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi duyuyorum.
Bu, bu ne kadar?
Arkadaşlar biz
Bir buçuk.
Bir lira diyor bir lira.
dönerleri aldığımızda videoyu tekrar açacağım.
Aga ama bana. Ben içmeyeceğim.
Şimdilik bay bay.
Yok içmeyeceğim.
Evet arkadaşlar tekrar devam ediyoruz.
Kamil. Kamilcan aç.
Şu an biberleri
Yok aga ben yemeyeceğim.
Aga bir tane.
alıyoruz.
Aga
Aga
Tavuk dönerleri aldık.
ya.
yiyeceksin.
Aga ben boyacı oldum zaten.
Biz de bol acı koyduk.
Aynen.
Yiyeceksin Kamil.
Aga yiyeceksin.
Ya Kamil niye başlıyorsun?
Aç şunu. Aga aç.
Aga ben ya koyamayacağım.
Aç şunu ya. Arkadaşlar hepimiz iki koyduk. Kamil bir tane koydu.
Tamam.
Ben hiç sevmiyorum.
Kamil sevmiyormuş.
Ben de acı sevmem.
Olsun. Ben seviyorum vallahi ama dayanamayacağım. Hadi arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Aga kendini niye gösteriyor? Şöyle yap. Tamam.
Şu an pek yok.
Şöyle.
Üstlerine koymadık. Ortalarına koyduk.
Alın alın. Ama çok acı be ya. Acı çok güzel oluyor.
Arkadaşlar biz burada videoyu durduralım. Biberler gelince tekrar açarız. Dur açtım.
Açtın mı?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Benim biberler bitti galiba.
Şu an biberler geliyor. Azıcık.
Hmm, öyle bağırdık ya.
Aha. Şu an biberi ısırdım. Abi.
Biberi ısırdım.
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Abi bu ne?
Çok acı.
Oh. Yanıyorum. Yanıyorum.
Aga biberi bitirdim.
Bir tane daha var bu
Bu turşu.
Abi. Abi yanıyorum.
Ben de numuneyim.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Ben kızı numuneyim.
Sen koymadın değil mi lan?
Ne?
Bibere.
Koy oğlum bitti benim biber. Öyle bir örnek lazım şimdi.
Aa alacağım.
Ama erkek adamsınız, bir şey olmaz. Erkek adamlar acıyacak, acıya dayanıklı olacak. Ben babam gibi değilim. Ben acıya dayanıklıyım.
<gasps> Oo.
Doğru söylüyorum.
Hayvan.
Kim doğru söylüyor?
Sen. Ben acıya dayanıklıyım şu anda.
Tamam.
Dur acıyı yedim ama.
Ben de.
Ben de dayanıklıyım.
Dükkandan çıkamadım ben bugün.
Evet arkadaşlar, af herkese afiyet olsun.
Arkadaşlar gerçekten biberler
İkinci biberi de yedim. İkinci biberi, biberi de yedim.
çok acı. Dayanabiliyorsunuz ama çok fena yakıyor.
Döner veririm sana, yersin akşama. Nasıl olsa canın çekti döner, tamam mı?
İkinci biberi yedim ben orada. Terliyim ben orada.
Ben de diyorum.
Oh, ta, ikinci tel şeyi de yedim. İkinci terliği diyorlar.
Gençlerlik diyor lan bu.
Beş oldu, ben burada tek başına çalıştırıyorum. Yeter yani. Aha geldi, Ahmet da geldi.
Oh.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Benim sana koydum. Vallahi.
Arkadaşlar sen top oynar mısın? Antrenman yapacak. Olmaz. Ama Türkiye'ye gitmeyelim be ya.
Bir daha gitmem.
Gel gel.
Ama mahallede oynayalım. Efe'nin arasında oynayalım. Belki Efe'ler gelmezse onlarla maç yaparız. Oh çok güzel. Aga bu şey yaşatılıyor. Geri dönüşüne gidiyor bu şey.
Hmm.
yirmi beş kuruş ediyor.
yetmiş beş kuruş adam bize bir milyona yaptı. İki tane kola, bir tane kutu iki milyon lan.
O niye böyle ışığını yaktı duruyor?
Video çekiyoruz abi.
Video çekiyor.
Ya sizi çekiyor.
Acı challenge. Challenge dediğim video.
Çalışıyor. Arkasının sesini duyuyor.
Ah.
Merhaba abi. Abi buna diyorum.
Abi çok fena yakıyor dile.
Beni de yapıyor. Acı dayanıklı insana çok güzel gelir zararlı.
Aynen öyle.
Acı, acı dayanıklı insanlar kızlardan çok hoşlanıyor. Efe'ye sor. Ben bir kere bir okulda arkadaşımla acı yarışı yaptım. on tane acı yedim.
Oha amına koyayım.
Hem de bunlardan.
Niye?
Nasıl? Yendim çünkü.
Ben abimle yaptım.
Kızım.
Abim abim on dokuz tane yedi, ben on tane yedim.
on dokuz daha büyük. O zaman abi senden daha acı, acı dayanıklı.
Abim çünkü lise ikiye geçti.
Oraya gidiyoruz mu? Bu da bir kişinin yemeği. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Döküyorum lan. Aga ben gidiyorum.
Dur.
Hayvan.
Hep beraber gidiyorum. Yuh be.
Abi videodayız.
Gaz yaptım. Gaz yaptım. Kameramıza girdi. Aga daha fazla kola.
Aga biraz top oynayalım da eve gidelim ya.
Ne evi lan? Antrenman yapacağız.
Ne yapıyorsun lan sen şimdi yiyor?
<laughs>
Oh, ağzım geçti şimdi acısı.
Vallahi benim de geçti.
Senin yanıyor.
Ben üç tane koydum.
Benim yanıyor.
Ben üçünü de yedim valla.
Bu üçünü koydu. Senden daha az koydu. Üç tane koysan iki tane koydun.
Sen iki, sen bir, ben üç.
Yani. Oğlum neden ben bir koydum biliyor musun? Söyleyen mi?
Sen acı sevmiyorum.
Seviyorum da fazla yemiyorum acılı.
Ben, ben de.
Çok zararlı.
Yalnız ben hepsini birden yuttum. İki tanesi birden gelmişti. Bir ısırdım, hepsi ağzıma geldi.
Tamam. Ama ben de yandım yani. Aga. Hadi gidelim.
Ondan onu çöp atma onu.
At ağzında onu.
Atma abi onu. Bunu şey şey yapıyor adam.
Aga hayır ya, yürü. Kazanacağımız elli kuruş, yirmi beş kuruş. Hadi gidelim.
Burada hadi. Telefon al gel.
Evet arkadaşlar, acı challenge'ımızın da sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Emin Yıldız'ım ben.
Beğendiyseniz ben durun.
Abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi.